Merhaba arkadaşlar, ben Adem Özmüş. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle bir yarışma yapıyoruz. Bir dakikada 7 tane petibör yiyen 400 lira para veriyoruz. Ve bu arkadaşımız bakalım başarabilecek mi? Dur dur.
İşte.
Şimdi arkadaşımız başlayacak. Biraz sonra başlayacağız. Başla. Hepsi bitecek ama. Düzgün ye. Dökmeden, dökmeden ama dökmeden. Dökmeden buraya dayan biraz.
Bir dakika oldu. Olmadı.
Hepsini bitireceksin, ağızda kalmayacak. Şu an 23. saniye, 24 saniye.
Yapar oğlum.
Yerken burada ye, dökülmesin.
Bir dakikadan bahsediyorum. Tıkanıyor. Çiğneyemiyorum. Üçer üçer yemeyeceğiz. Tek tek.
Daha elinde şu an 4 tane var.
Tek tek hızlı hızlı yemen lazım. Andan tek tek hızlı hızlı ye. Böyle
Adnancığım zor yiyorsun. 51 saniye.
Hadi.
53, 54, 55, 56, 57, 58, 60 ve bitti.
Hadi. Adem abi, bedavaya katılırsak 10 lira.
Kaybetti. Şimdi bu arkadaşımız tabii yenemedi. Artık diğer yarışmacılar da olacak. Gerçi hepsinin videosunu açacağım teker teker. Diğer videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.